Ez aşıkım dimine.
Biz gittik. Seydamızla beraber Kaddesallahu aleyhi. Markada çıktık. Tam merdiven ortasında Seyda bir yerde durdu. Böyle durdu, elini bağladı, gözünü yumdu. Ben de kim bilmiyorum, biz arkadayız, kalabalık çünkü. Epey bir müddet orada durdu. Sonra Seyda devam etti. Geldim baktım Şeyh Maşuk'un şoförü yazıyor tabii. <laughs> Şeyh Maşuk'un adı geçiyor ya, Şeyh Maşuk'un şoförü. Seyda orada uzun bir süre durdu, tefekkür etti yani. Sonra bir yerde daha durdu, bir kapı var orada. O kapının önünde epey bir tefekkür. Sordum, dediler ki Hazretin şehit olan kardeşi Muhammed Said'in kabri oradadır. Sonra girdik, markada girdik. Marka dediğimiz asıl ziyaret yerinde. Seyda-i Tahi'nin, Hazretin, Kaddesallahu Aziz, Şeyh Masum'un ve aile fertlerinin bulunduğu yer. Duruyorsunuz, orada durduğunuz zaman aklınıza o geliyor. Yani Seyda-i Tahi'nin kabrinin huzurunda oturduğunuz zaman diyorsunuz burası Hazretin gelip göz yumduğu bir yerdir. Burası Şeyh Ahmed-i Heznar'ın getirip gelip göz yumduğu yerdir. Şeyh Maşuk'un oturup gözünü yumduğu yer. Seyyid Molla Muhyiddin'in gelip edeple oturup tefekkür ettiği yer. Molla Haydar'ın geldiği yer. Seydamızın gelip gelip gittiği yer. Yani orada hep onları yaşıyorsunuz. Ama o kadar muazzam bir yer ki keşke saatlerce insan orada oturabilse. Keşke saatlerce insan gözlerini yumup orada o sevdanın, o aşkın, o muhabbetin, o yüceliğin derinliklerine insan dalabilse, kendi alemine dalabilse. Yani. Seyda-i Tahi'nin Kuddise Sirruhu ve Hazret'in başucundan vallahi insan ayrılmak bile istemiyor. Yani öyle bir yer, o kadar mübarek bir yer. Hiç kimse yaşamasa Norşin'de, bir tek canlı kalmasa, Seyda ile Hazret'in Kuddesallahu aziz o markada yeter yani. İnsan sadece oraya gitse, otursa, bütün bir ömrünü orada geçirse inanın ki değil.
Nine ji qismi xoban derman biket quluban, safi bikeyet uyuban, kes misli şeyh xitahi min safi bikeyet uyuban, kes misli şeyh xitahi.